Fizikte bu nedenselliğin herhangi bir izahı var mı?
Ya şöyle, genel itibariyle bakıldığında bilim adamlarının da söylemiş olduğu şey biz nasılına bakarız, niçinine bakmayız. Yani bu net bir ifade. Yani bunu ben direkt olarak Nobel ödüllü Feynman'ın kendi kitabında okumuşum, kendi ders notlarında okumuş birisi olarak.
Bunu bilmeyene ne denir? Cahil denir.
Evet.
Aslında bilimin çok da ilgilenmediği bir alan bu, değil mi? Yani fakat burada argüman olarak diyor ki bunu diyor sadece bilimle çözebiliriz biz diyor. Din bu konuda bir şey söyleyemez diyor.
Evet, bilimi de bilmiyor, dini de bilmiyor demek.
Evrene dair, hayata dair, hayatın anlamına dair bir şeyler öğrenmek istiyorsanız bilim okumanız lazım.
Bu kesinlikle Ahmet Hocam'ın söylediği gibi artık bu noktada muhtemelen çok ciddi bir bilgi eksikliği var. Bunu söyleyen kişi de ya düşünmüyor, anlamak istemiyor.
Bilimle hayatın anlamını çözebileceğini zannetme hatasına düşen bir adama bilim adamı denmez.
Evet.
İdeolog denir.
Yani zaten bu bir inança dönüşmüş oluyor. Hani geçen videoda da bunu tartışmıştık biraz.
Evet.
Yani artık bir inanç sistemine, hani bilimin inanç sistemine dönüştürülmesiyle alakalı bir şey. Yani bilim haşa benim tek tanrım tarzına dönmüş oluyor ve böyle bir durum var ortada.
Gibi olmuş. Evet, o kadar. Bilimin ne olduğunu bilmemenin neticesidir bu.